Ece Erken'den haber var. Eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu kaybeden Ece Erken'in ilk sözleri yürek yaktı. Son dakika haberi, ünlü sunucu Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu, İstanbul Bakırköy'de silahlı saldırıya uğradı. Mahmutyazıcıoğlu, tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Ece Erken'in ilk sözleri ise herkesi ağlattı. İstanbul Yeşilköy'de dün gece korkunç bir olay yaşandı. Ünlü sunucu Ece Erken'in avukat eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu, Yeşilköy'deki bir balıkçıda iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. Bacağına yedi kurşun sıkılan Mahmutyazıcıoğlu tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Avukat Mahmut Yazıcıoğlu'nun ölmeden önce, "Lütfen beni kurtarın," diye feryat ettiği ortaya çıktı. Ece Erken ile uzun süre magazin programı yapan Bircan Bali ise eşini kaybeden ünlü sunucunun evde annesi ve oğlu birlikte olduğunu açıkladı. Bali, Erken'in annesiyle konuştuğunu ifade edip şu açıklamaları yaptı: annesi Ece Erken'i yalnız bırakmıyor. Oğlu Eymen'in henüz hiçbir şeyden haberi yok. Sabah Bodrum'a gideceklerini sanıyor. Ece, annesine, ben onu çok seviyorum, nasıl yaşayacağım? Uyuyup uyandığımda bu bir kabus olsun, demiş. Olayın doğruluğuna inanmak istemiyor, şeklinde konuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.